Arkadaşlar bugün Umut var yanımda. Temple Run iki oynuyoruz gene. Ee, yüz like veriyoruz gene. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Yalan.
Şarkıyla başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şarkılar değiştiriyoruz ikide bir. Ee, tıklayıp değiştireceğiz. Onun için kusurumuza bakmayın. Evet arkadaşlar, Umut yanımda şu an. İlk önce ben oynuyorum arkadaşlar. Sonra Umut oynuyor. Pardon arkadaşlar, bir şey unutmuşum. Sesi kısmayın. Ee, devam edelim arkadaşlar. Neyse boş ver.
Tarafa çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu için yüz like bekliyorum. Çünkü her zaman öyle otuz iki bin beş yüz like bekleyenler var çok. Onun için çok zaman geliyor. O yüzden ben yüz like istiyorum.
Bugün altı video çektik arkadaşlar.
Onlara da bakabilirsiniz. Kanalımızın adı Eğlenceli İkiz kanalı. Böyle kuş renkleri var arkadaşlar. O yüzden iyi seyirler. Evet.
Kaç almışız?
yüz otuz üç bin.
üç bin. Sıra bende arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu çok şey olmayacak çünkü biz e, evde değiliz, misafirlikteyiz. Oradan izin aldık, yapıyoruz. E, eve geçince on beş yirmi dakika, o arada da abimle oynayacağız. O yüzden eğlenceli geçecek. Evet arkadaşlar, yüz doksan bakayım kaç yapmış? yüz doksan beş bin yapmış.
Ve ben öndeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Umut önde.
bir sıfır yeniyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sıfır yeniyor Umut. Evet başladım. En çok para almaya çalışacağım arkadaşlar. Ben çünkü paraları para almam gerek. Çok önemli bir şeydir para burada.
Savunma yapıyorsun.
Evet arkadaşlar. İsteyenler Hüseyin Bolt ya da başka bir adam almak isteyen, isteyenler yorumlarda belli etsin arkadaşlar. O yüzden ben şu an şarkıyla başladım. Size demiştim eğlence şarkı oyun olacak. O yüzden her zaman eğleneceğiz demiştim. Ondan ben böyle. Hı. Pardon arkadaşlar, müziği değiştiriyorum. Başladık arkadaşlar gene. Arkadaşlar
Arkadaşlar Berkcan önde gidiyor bakayım.
evet arkadaşlar, ben önde gidiyormuşum. Çünkü e, iyi oynamaya başladım bu oyunda. İlk önce kötüleşmiştim. Şimdi iyileştim arkadaşlar.
Bakayım bakayım bir bir olacak mı? O bana bağlı. Arkadaşlar yorumlarda da yazınız.
Hangi kahramanı istiyorsanız Hüseyin Bolt ya da avcılar falan, onları alalım. Evet arkadaşlar, dört yüz on beş galiba yaptım.
Ve
dört yüz otuz beş bin.
otuz beş ya. Ve başlıyorum.
Yorumlarda belli edin, kesin belli edin arkadaşlar. Ee, o yüzden e, ona göre bir oyuncu alacağız. Onlarla başlayacağız. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanızı çok isteriz çünkü en güzel videolarımızdan birisini çekmek istiyoruz. Onun için e, çok önemli ekipmanı almak zorundayım. O yüzden e, ondan abone olun. Evet arkadaşlar, Umut devam ediyor. Umut beni geçmeye çalışıyor arkadaşlar. dört yüz otuz beş bin yapmıştım ben. Umut daha kaç yapacak acaba? Evet, Umut geçmek üzere arkadaşlar beni. Arkadaşlar beni geçiyor Umut. Az kaldı arkadaşlar beni geçmesine. Geçti arkadaşlar. beş yüz bin yaptı. beş yüz binlerde yaptı arkadaşlar. Yeni rekora koşuyor Umut. Ama arkadaşlar benim rekorda geçemez. Çünkü ben bir trilyon yaptım. O yüzden yeni rekorumdu. Beni geçemez Umut. Evet arkadaşlar, yedi yüz yirmi dört bin yaptı Umut. Tebrikler Umut.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlarla devam ediyoruz. Yeni şarkımız bu. Bazı mesela Minecraft'ta bunu indiriyor. Minecraft'ta bunu atacağız. Bununla, bu müzikle gideceğiz. O yüzden heyecanla bekleyin. Eğer ilahi de istiyorsanız ilahili oyun da yapabiliriz.
Bir de nasıl hileli oyunlar yükle, yükleyeceklerini göstereceğiz.
Yükleyeceğimizi göstereceğiz. O da var arkadaşlar. Evet, Umut'un dediği de doğru. Öyle şeyler de göstereceğiz. O yüzden çok iyi bekleyin. İstediği zaman atarız. Yorumlarda belli edin, size atalım. Ama arkadaşlar G T A falan atamayız. O yüzden siz e, şey yapın. O, ona, onları yorumlarda atmayın. Öyle Minecraft'tır, futbol oyunudur, siz atın, biz yaparız. Yorumlarda belli edin kesin.
Berkcan beni geçmeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar, çok sinirli değilim ama çok streslendim bu işe.
Belki Berkcan beni geçecek mi geçmeyecek mi?
Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
yedi bin otuz dört yapmıştım. Berkcan beni geçeceğinden umarım, eminim.
Evet arkadaşlar, çok stresli oyun, çok iyi oynamaya çalışıyorum.
Ve Berkcan beni geçti arkadaşlar.
Hayır, daha geçmedim, daha yedi yüz elli yapmıştım. Evet arkadaşlar, geçmişim Umut'u. Çok hızlıca bir şekilde geçtim arkadaşlar. Umut'un rekoru, rekora geçtim. Rekora geçiyorum. Rekoru kırmak istiyorum arkadaşlar.
iki bin trilyon yaparsa rekoru kırıyorsun.
Evet, bin yaptım.
bir trilyon.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
bir milyon yaptı arkadaşlar.
Yeni rekor kırıyorum. Evet arkadaşlar, rekora koştum. Skor. Evet arkadaşlar, çok güzel yapıyorum. Rekora koştum arkadaşlar. Harika ya.
Sıradaki şarkımız geliyor.
Yok kaçma. Evet arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gene şey müzik açtık gene sizin için. Evet arkadaşlar, harika rekora koştum. Rekor ne yarışında birinciyim.
iki trilyon yaparsa arkadaşlar bizi geçiyor.
Evet arkadaşlar, yeni rekora koşuyorum. Aa arkadaşlar, bir, bir trilyon. Evet, sonra şimdi bakayım.
bir milyar kaç yapmış?
dört yüz otuz bir bin üç yüz yetmiş beş. Evet arkadaşlar, son oyun Umut'un oyunu. Umut eğer yapamazsa ben kazanıyorum arkadaşlar. Çünkü bir trilyon yaptım. Onların iki katına eşittir.
Biraz sonra başucumda kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa ecel Bize kucak açsa.
Mi?
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin
Ben Berkcan'ı geçmeye hevesim.
Çalışıyor arkadaşlar ama biz milyarı hiç kimse geçemedi.
Geceyi küskünler, kalem kağıda almışsa, güneş geceyi
Umut ısrarcı ama bu oyunda. Çok ısrar ediyor arkadaşlar.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön
Bizimki e, Amerikan futbolcusu, o yüzden hızlı koşuyor.
Hepsi aynı şekilde.
Dünya çantasını gidiyor bıraktı
Ben bunlar e, şeylerini de yükselttim arkadaşlar.
Bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koydu ortasına, dön deli döndü ki oltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlüm uğrunda, söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Evet arkadaşlar, ısrar ediyor hala Umut. beş bin metre arkadaşlar.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
beş bin metre yapmış ama daha skoru sekiz yüz otuz sekiz kırk üç dört beş altı yedi sekiz sekiz yüz elli bin.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel
Ne hızlı gidiyormuş be.
Yavrum alayım mı seni?
Evet ama hazırlanıyor.
Ona göre Canım hiç örtmeyeyim ya. Gece parabası son model arabası
Evet arkadaşlar, ben kazandım. Ee, izlediğiniz dur bir dakika arkadaşlar, şunu yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, yüz like bekliyoruz gene dediğim gibi. İyi.